YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Venedik'teki Sala Grande'nin önünden bir aradayız. Burada dünya prömiyerini yapan Denis Villeneuve'ün Dune ile ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşıyorum.
Animal caught in a trap will gnaw off its own leg to escape. What will you do?
Denis Villeneuve, David Lynch'in Dune'unun seviyesinde bir filme imza atamamış. E, aksine yani H B O Max'te yayınlansa daha iyi olur hissiyatı yaratıyor baştan sona ve e, Blade Runner iki bin kırk dokuzda da bu anlamda e, kardeşlik ilişkisi kuruyor. Orada en azından bir Roger Deakins'in bir sinematografi becerisi vardı. E, burada o bile yok. Öyle bir problemi var ve e, bunun ötesinde de e, açıkçası yani baştan sona gerçekten yapım tasarımı ve görsel efektler çok iyi. Yani öyle bir dünya iyi kurulmuş. E, Frank Herbert'in dünyası o anlamda ama yani görüntü yönetimi buna eşlik edemiyor. Aksine e, zaman zaman devreye giren aksiyon sahnelerinde e, kurgu gaza bastığında sinemasal bir rötuş e, kazanıyor Dune. E, Denis Villeneuve o anlamda biraz öne çıkmış ama film için yazılan senaryo özellikle çok da işlediğini söyleyemeyiz ama özellikle yani oyuncular yerli yerine oturmuş. Yani Oscar Isaac'ten Javier Bardem'e, e, Zendaya'ya kadar yani çok böyle bir öne çıkarılması gereken e, oyuncular öne çıkarılmış. Timothée Chalamet de dahil olmak üzere. O yüzden yani hepsi de yerli yerine oturuyor. E, bu açıdan belli bir tutarlılık var oyunculuklar anlamında ve e, bu, bu açıdan tatmin ediyor Dune ama Greig Fraser'ın görüntü yönetimi, e, Freddie Francis'in e, David Lynch'in Dune'undaki görüntü yönetimini sollayamıyor. Ya orada özellikle e, bilinçaltına giren David Lynch vizyonu vardı. E, gerçekten de e, sağlam bir uzay operası filmiydi. E, burada yani son yirmi yılın uzay operası filmleriyle bile yarışacak düzeyde değil. Bir Hitchhiker's Guide to Galaxy değil e, Dune. E, ve Denis Villeneuve'de özellikle yani bilim kurgu filmleriyle daha ziyade anlası, e, kalıcı bir yönetmen olsa da Arrival, Enemy e, gibi bir film çıkaramıyor burada. E, aksine yani Blade Runner iki bin kırk dokuz gibi e, vasatı görüyor ve bu açıdan da e, anılacak bir eser ve yani dizi piyasasına daha uygun olabilecek bir esermiş. Villeneuve'ün hani uzay operası kavramı yani gerçekçi olmaya çalışıp hipnotik e, tarafları da öne çıkardığı anlar olsa da e, daha ziyade bu gerçekçiliği böyle fazla e, yapay bir şekilde sokup senaryodan zafiyet gören hale getirme olarak algılamış ve Hans Zimmer'ın da özellikle müzikleri de bir yerden sonra rahatsız edici hale gelebiliyor ve yani e, Denis Villeneuve her ne kadar ben sinema yönetmeniyim dese de burada cep sinemasına geçişini e, duyurduğu filmlerden biri olabilir. E, öyle bir noktaya da varıyor. Yani Sicario da biraz öyleydi tabii ama ya gerçekten de hani Dune, e, David Lynch'in Dune'unun seviyesine gelmekten uzak bir yapıt ama oyuncularıyla, e, oyuncu tercihleriyle ve e, daha nicesiyle bir görsel efektleriyle, yapım tasarımıyla hiç fena işlemiyor ama e, yine de bir uzay operası filmi olarak gerçekten başarılı filmler beklerken karşımızda böyle e, sanki bir, bir anda bir olmadık bir yerde e, kendi şeylerini, maceralarına çıkan bir grup E, ateist veya dinci, e, İslamcı üzerinden giden bir yaklaşım görüyoruz. Ya öyle bir tuhaflık var Dune'un karakterleri arasında. E, öyle bir başıboşluk hissediliyor. O da bir gerçek aslında. Benim Dune'a puanım on üzerinden dört nokta bir. Sizin Dune'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.